Gittim de ne oldu? Kaybeden sen oldun zalimin kızı.
Havada bulut beni unut.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GMC mi GMC mi bilmiyorum. Simülatörün ikinci bölümüyle karşınızdayız. Evet beyler, canım sen hop dayı yavaş ay. Dayı bu insanların da saygısı hiç kalmamış ki. Oğlum oyunda araba var mıydı lan? Hop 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 tamam la tamam o. La oyuna araba mı gelmiş? Güncelleme falan olduğunu pek zannetmiyorum arkadaşlar. Bak internet kafemizde, internet kafe diyorum pardon arkadaşlar. Spor salonumuzu açtık en sonki bölümde, güzel şeyler yaptık. Birisi standart üyelik almak istiyor. Canım benim, burası standart üyelik yeri değil. Bu arkadaşlar standart üyelik almak istiyor arkadaşlar. Bu sefer üyelikleri verdik. Video çok hızlı sanki bir giriş yaptık. Evet beyler, şu köpek küçük küçük aldık. Tukan abi işe al dedik bir önceki bölüm. Tukan abi. Tamam aleyküm. Abim benim. Abi mahallede iki tane genç eroin içerken yakalanmış. Senin bundan haberin var mı abim benim?
Benim nereden haberim olsun? Kardeş.
Böyle arkadaşlar spor salonumuzu tamirci tuttuk. Burada kırılan eşyaların hepsini kendisi onarıyor. Bak bu kadar pis kokuyor. Yani siz şimdi diyorsunuz ki bu hanımefendi nasıl bu kadar pis kokabilir? İşte bir deodorant sıkayım da kendine gel. Pislik, pislik, pislik. Şöyle dizik arkadaşlar, kendi çapımızda bir şeyler yaptık işte arkadaşlar. Tuvalet muvalet yaptık. Burası kızlar tuvaleti. Buraya erkekler giremez. Benim şu an burada ne işim var? Sen artık bir gelme. Pış pış hoş. Bu köpek her yerde geliyor arkadaşlar. Bunu kapının önüne koyayım. Üyelikler de arkadaşlar millet sürekli gelmek istiyor. Sen ne almak istiyorsun? Bu aa bak VIP almak istiyor. Kelli görüyor musun? İşte aslında zengin olan bu kellerdir. Kel birisini gördünüz mü? Zengin birisi oradadır arkadaşlar.
Kelini siktiğimin pezevenki, orospu çocuğu pezevenk.
Bak mesela bu standart almak istedi. Bak bu kel. Bu da zengin. Bak bu da VIP isteyecek. Bu standart istedi. Tuh senin gibi fakir ne risk. Arkadaşlar bu spor salonu sanki gitti artık çok küçüldü. Sen de artık gel buraya. Otur buraya. Tut pış pış. Şuraya bir otursun arkadaşlar, peşinden gelip duruyor, Allah Allah. Gelme peşinden, şuraya dur neyse. Gelen müşteriye şey yaparsın işte. Bak burası bozulmuş. Tamirci nerede? O tamirciye ben boşuna para veriyorum. Ha gel buraya. Ona seni var ya, verdim parayı içerim. Ha. Vurabiliyor mu buna? Bir Tukan abiye sesimiz çıkmıyor da bizden büyük olduğu için. Bak mesela şu XX kalçası X large olan hatunu görüyor musunuz mu? Hatunu aldım.
Gucci bikini, kalçası XL istemem.
Enerji barı da açtık arkadaşlar, millet geliyor buradan şey içiyor. İşte bir ara iş bitiminde de benim eve gel. Mükemmel bir evim var. Orada bir gece geçiririz canım. Arkadaşlar şimdi ben gireceğim. Bak millet sürekli geliyor kardeş. Aha bu ne yapıyor lan burada? İnsan şu bacaklarını alır. Pislik herif. Pislik herif. Bak bu kel standart üyelik almak istiyor. Ulan kelleri öldük, herkes fakirleşti lan. Burası zengin mi spor salonu? Uf. Şu benim hatunu görüyoruz mu? Zengin. Bak bak VIP istedi. Bak karizma asaletten belli. Asaletten belli. Bu cadaloz ne istiyor? Standart üyelik istiyor. Ah yarıyoruz yani. Bak bu fakir, bu öğrenci olduğu çok belli arkadaşlar. Bu arkadaşlarla iddiaya girip de ben yok spora gideceğim kazanacağım iddiaya girmiş bir çocuk bu. Bu düşük sınıf istedi arkadaşlar. Direkt sana da verdim. Evet arkadaşlar bugün şimdi ne yapacağız? Biz şimdi mağazaya girdik. Burada kendimizi büyüteceğiz bu şeyimizi nasıl büyütüyorduk lan? Spor salonumuzu arkadaşlar ikinci kısmı varmış. İkinci bak şu resepsiyon kısmını da bir değiştirelim arkadaşlar ya. Ha biraz şey olduğumuz belli olsun, lüks seviye biz ama daha 7. seviyeyi istiyormuş o. He. Gelip arkadaşlar bunu da alacağız. İkinci kısmı alıyoruz arkadaşlar. Bu spor salonumuzun ikinci kısmı da var burada. Bunu da aldık arkadaşlar bu şekil. Yeterli seviye yok. Her şey seviyeyle oluyor. Paramız var, seviyemiz yetmiyor. Abi paramızla rezil oluyoruz. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bu yeni üyelerde böyle kendimize şey yapabiliyoruz mu çalışanlardan? Gelip de benim yerime bu masada durup da şey yapması gereken birisi var mı mesela? Bakabilir mi? Tamirci var. Bar çalışanı var. Güvenlik görevlisi var. Güvenlik görevlisi ne işe yarıyor mesela? Keyif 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 Abdüşi.
Кайфовать хочу, кайфовать.
Bizim seviyemiz çok düşük arkadaşlar, hiçbir şey yapamıyoruz ki anasını satayım. Paramız var ama seviyemiz düşük, ben de bunu anlamıyorum. Bu arada arkadaşlar son zamanlarda olan depremler yüzünden de sürekli deprem öyle, özellikle Marmara bölgesinde olanlar, ben de buradan birisiyim. Ben de Marmara bölgesindeyim, hatta ben direkt uykuda yakalandım. İlk depreme çok feci sallandık o zaman. Sizler de kendinize bayağı dikkat edin arkadaşlar. Yanınızda düdük müdük bir şeyler bulundurun, düdüğünüz eksik olmasın, o budur. Dikkat edin arkadaşlar, en ufak şeyde direkt hop dışarı tüyün yani. Dayı bunların siparişini sen niye vermiyorsun? Niye siparişler vermiyorsun bak? Ben sana boşuna mı para veriyorum bak? Ben sana boşuna bak, ne istiyorsun? Sen protein shake alabilirim. Alabilirsin tabii canım. Ha, barada doldur. Nasıl dolduracağım ben bunu? Ana! Arkadaşlar doğru, biz bak bu protein için hiçbir şey yok bunun içinde. Makineyi doldur. Makineyi nasıl dolduracağım ben? Bak eşyada bir şey kalmamış. Hemen gidip bir alışveriş etmemiz lazım. Dayıcım ben hangi işe yetişeyim, gözünüzü seveyim ya. Markete geleyim arkadaşlar, alışveriş bir şeyler yapalım. Dayı şu köpek mamalarından, yok köpek mamalarından alma arkadaşlar. Sulardan biraz alalım böyle. Millet bayağı bir su içsin kendi kendine. Proteinlerden al arkadaşlar. Millet bol bol bak çilekli kayganlaştırıcı al. Biraz kayganlaştırıcı al. Güzel tat verir, zevk verir. Bilmiyorum arkadaşlar, bunlar da bu beyaz şekerlerden de aldım. Hepsinden al. Bu da azgınlaştırıcıdan biraz al. Proteinlerden biraz aldık arkadaşlar. Hepsinden bol bol alalım. Çilekli sütten de biraz alalım. Hop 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 hop. Bu pirinçler nerede? Bu ne istiyorlardı? Ha, bunlar pirinç mi istiyorlardı? Bundan al, şundan al, şundan al. Direkt koli koli alıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum ki ne istiyorlar. Keratin al, kreatin. Kreatin pardon, şu kreatine kreatin diyorum ikide bir. Vallahi arkadaşlar bir şeyler aldık ama ben de bilmiyorum ne bok yaptık. Aha bir dakika, orada niye kırmızı bir şey belirlendi bu? Bu adama niye kırmızı oldu? Koş peşinden, koş peşinden, koş peşinden, koş. Lan nasıl düşmanı, gel buraya. Sapık. Sapık. Amını sikeyim. Ana arkadaşlar burada ev varmış ha, ben bunu görmedim ha. Birinci bölümde görmedim ben bunu. Apartman alabiliriz aslında. Gerekli seviye 2 alabiliyoruz arkadaşlar, dur. Şimdi ben bu eşyaları da bir yerleştireyim, siz de pis kokmayın. Şu artık düşmüş almamız lazım. Oo burada da bayağı millet birikmiş. Hemen arkadaşlar bunları bir doldurma, kapıyı açtım. Ne pişirebilirim? Ben bunları nasıl koyuyordum ya? Arkadaşlar ben yine gittim biraz alışveriş yaptım. Bu sırada spor salonu kapandı. Oh be bittiler, yemin ediyorum böyle sessiz sakin oldum ben, tamam. Hepsini doldurayım. Buranı full doldurdum arkadaşlar. Bu ne? Şarkı açıldı arkadaşlar. Müzik salonumuzda şarkıları da var. Ama ne yapalım, telif yememek için sonra ben bundan montaja uğraşmamak için ne yapıyorum? Bu müziğimizi kapatıyoruz. Şu makineyi de bir dolduralım arkadaşlar. Her neyse tüm proteinler bu şekilde böyle doldu. Buralar doldurduk. Bura rafları dolduracak bir şey var mı? Her neyse dolduracak ne varsa her zaman göreve hazırız. Bak ben ona boşuna para veriyorum. Bak hepsi burada. Hele o sapal olsun var ya, bak bu tamirci var ya, bunları bir yapmasın onun belasını sikeceğim ben. Orospu çocuğu. Hemen gidip arkadaşlar artık şurayı bir kapatmanın vakti geldi. Kapatıyorum. Tamam. Gel bakayım Mırço. Gel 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 hadi gel. Yeni eve gidiyoruz gel. Oo kumarhane vardı, buraya gidecektik he. Buraya gitmeyi unuttuk. Burada bir gidelim arkadaşlar, uğrayalım. Bir gece hayatına da girelim böyle. Kumarhane miydi? Pavyon muydu? Nerede bura?
Pavyon la bura. Merhaba babyler. Hazır mısın canım? Bak. Bunlar hepsi benim spor salonuma geliyor. Sabah torna, akşam purna ha. Bak herkes tek başına geliyor, ben köpeğimle geliyorum. Bir siktir git oğlum, beni rezil etme, siktir git. Merhaba bebek. Dans et. Aha dans edebiliyoruz mu lan? Aa edebiliyormuşuz. Ana flörtleşebiliyormuşuz. Ne haber, birlikte dans edelim hemen. Cevabı ver, cevabı ver. Tabi tabi. Hadi hadi dans edelim hadi. Ana dans ediyoruz lan. Ana sevgili yapabiliyormuşuz. Eve atabiliyoruz mu? Pompa yapabiliyoruz mu? Ben hiçbir şey elleşmiyorum arkadaşlar. Mükemmel bir dans yeteneği var. Tek yaptığı hareket bu. Hani bu böyle yapmamla kızı direkt etkiledim. Baksanıza flört seviyeme. Gözüküyor mu tabi, kameram vardır o kısımda, gözükmüyor. Seninle daha eğlenceli bir şeyler yapalım mı evimde? Cevabı verdim. Uf.
Ananı sikeyim.
Neden olmasın dedi. Ana ben bilmiyordum lan oyunda karı atıldığını eve. Gel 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 gel. Gel sana uf en seksi karıyı aldım, gel gel. Sen bir gelme Hırço, gelme sen, gelme sen. Karı atacağım oğlum, bir siktir git. Gel canım benim, gel gel gel. Arkadaşlar vallahi çok heyecanlıyım, eve karı atacağım galiba. Bilmiyorum atılıyor mu bilmiyorum. Dur şuradaki evi satın alayım lan. Heh, bunu da aldım, gel. Gel senin apartmanıma, yeni bir apartmanım var ya, mükemmel bir şey, gel. Nerede karı? Uf burada ana yatağa geç diyoruz. Hırço geldi mi? Hırço geldi mi? O gelmesin, o gelmesin. Gel. Gel canım benim, gel. İstiyorsan koltukta da yapabiliriz. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Bedenimi sana bırakıyorum leydim. Gel gel hadi gel. Yatağa geçelim gel. Hadi gel sabah 8'e. Abo! Ana! Yatak sallandı. Duvarlar inledi lan, duvarlar inledi. Karı nerede? Her şey tek gecelik bir şey miydi ama? Lan ne oldu be? Her şey böyle aniden oldu arkadaşlar. Biraz şaşırdım şimdi. Şaşırdım vallahi şaşırdım. Dayı dur, evi almışken eve de bir bakalım. Ev mükemmel bir ev arkadaşlar. Burada nedense boş böyle. Çalışma masamız var, bilgisayar masamız var. Benim mouse'um niye böyle burada durdu ya? Her neyse arkadaşlar, çok fazla incelemeye gerek yok. Dayı burada arkadaşlar, burayı da almamız lazım. 8. seviye olduğumuz gibi direkt hop buraya alıyoruz. Bir şehri gezelim arkadaşlar. Şu oyuna girdiğimden hiç şehri falan gezmedim. Şehrimiz bu şekil. Böyle çok klasik nadir Amerikan sokakları. Bildiğim yani, çok giderim. Her yaz Amerika'ya giderim kesinlikle.
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Avrupa her yaz bir Avrupa tatili yaparız arkadaşlar. Avrupa'dan başka bir yere şaşmam yani. Ver elini her gün Amerika. Yani Amerika'da çok elit bir yer. Herkese tavsiye ediyorum, gidin. Her yaz gidin. Bu Inter Miami sokakları her zaman mükemmel bir şey. Yemin ediyorum var ya, of. O New York'un kızları var ya, New York'un kızları mükemmel bir şey. Yani ben her yaz ailecek gideriz arkadaşlar, mükemmeldir. Size tavsiye ederiz. Stres alırsınız Amerika'ya her gün gidin yani. Neyse boş ver be. Dadavayı kes kardeşim. Ben iş sahibi adamım. Aç şurayı. Aç baba dükkanı. Şu tamirci piçi nerede bak. Bunlar elemanlarıma ne oldu benim? Usta, Asım Usta yapacağın.
Duvarın amına koyayım, bu nasıl duvar ya?
Arkadaşlar yeni ekipmanlar sipariş edebiliriz. Arkadaşlar ne alabiliriz başka burada, ne boyalar falan filan, ekstra havuz eşyaları varmış. Bunlar 7. seviye istiyormuş. Döşemeye şu anlık ihtiyacımız yok. Bir tane duş alalım arkadaşlar. Bir tane duş bize lazımdı. İki tane duş aldık. Ekipmanlara gelince de üst seviyelerden yine alalım. Ana bu ne lan? Boks yeri lan. Vay amına sikeyim. Neyse arkadaşlar biz şunlardan bir iki tane, bak şunlardan da iki tane çektim. Şunlardan da iki tane çektim, tamamdır. Bir tane de koşu bandı çekeyim, tamamdır beyler. Öncelikle artık millet gelip burada telli telli olması kardeşim. Şuraya arkadaşlar bir tane duş koyacağız. Duşu nereden alabilirler?
Şuradan alabilirler arkadaşlar. Evet, duşumuzu koyduk arkadaşlar. Buradan gele böyle duş alır. Ben niye alamıyorum? Ben kendi spor salonumda duş alamıyorum. Birader saçmalığa bakar mısın? Her neyse arkadaşlar, güzel bir duş oldu. Burası sakın kızartayım falan demeyin. Ecdadınızı siker. Burası medeniyetli bir spor salonu. Bir tane de kızla, bir tane de kadınların odasına koyuyoruz arkadaşlar. Bir tane de bunu da buraya koy işte. Tukan abim bak, dün akşam bir baktım her yer böyle ter içindeydi. Bak düzgün silmiyorsun Tukan abi. Olmuyor abi böyle abi, olmuyor bak.
Siktir git lan amına kodumunun. Gir.
Bu tamirci bunları niye yapmıyor? Tamircinin işi ne be? Buna bak, burada oturuyor la, git çalışsana. Ben seni kovmazsam ben neyim ben? Bak ben seni kovmazsam ben neyim? Pezevenk çocuğu. İşten at bunu arkadaşlar. Biz daha günlük hız, bak şu tamirci daha hızlı sanırım çalışıyor. Al bunu işe. Heh. İsmi neydi bunun? Thomas. Diğerini koydum arkadaşlar. Diğeri çalışmıyor. Baksanıza herkes kırık içinde çalışmıyor. Buraya bir tane daha böyle arka arka üst üste bir tane daha dizdim arkadaşlar. Aa bakın buraya böyle dizdim. Şu ikisilerini de böyle dizdim arkadaşlar. Güzel oldu. Koşu bantlarımız var beyler. Bunu da buraya koyak. Bu bölüm ikinci bölümü alacağız inşallah. İkinci kısmı alacağız yani. Hoş geldin Jackson. Bak ben senin patronunum. Düzgün davran, ananı sikerim. Önceki eleman bunları tamir etmiyordu. Bak bak bak, git şurayı tamir et. Aferin. Git tamir et. Ben demeden git tamir edeceksin kardeşim. Hemen yerine gelme. Git bak şuradakini tamir et. İlla geleceğim buraya bak. Sen de kovarım bak, şurada şey var bak. Ya! Ulan düşmanı sapık, ne yapıyorsun burada? Çek! Çek! Elini sikecek! Millete yaşıyor. Kerala mı lan bura? Bak bu da bak bu da. Çek çek! Bakın siz diyorum, benim spor salonumda aşk maşk seks meksmiş bunlar olmaz. Yasak lan yasak. Bir tane daha kaldı arkadaşlar. Bunu da buraya dizdik, tamamdır. Başka bir şey var mı? Başka bir şey daha varmış. Şunu da şuraya diziverek. Tablo alalım arkadaşlar, böyle boş durmasın biliyor musunuz? Hatta bak şunlardan ne alabiliriz? Bak bir tane gereken. Ulan ne seviyenizin içine sıçayım be kardeşim. Paramıza rezil olmak oluyoruz ya. Şunlardan alayım arkadaşlar. Şu tablolardan da bir tane alayım. Bunlar spor salonunuz ne kadar kalitesiz olsa kaliteli gösteriyor. Hepsinden aldım, her yere birer tane yapıştıracağım. Bir tane buraya arkadaşlar, ters oldu ama olsun, bu da bizim farkımız olsun. Bunu da buraya koydum arkadaşlar. Bunu da bu şekilde buraya koydum arkadaşlar. Bu fark yaratır. Karı tablosunda bir tanesini de daha buraya astım arkadaşlar. Yan yana baksınlar hepsi birader. Hatta bak buradakiler çalışıyor, şu karıya baktık daha çok hırslanırlar. Bu erkeklerin hepsi böyle. Puh. Neyse arkadaşlar böyle yarım yamalak bir şeyler yaptık valla. Bak millete proteinleri düzgün ver, tamam mı canım benim? Sen de bir spor yapmanı öneririm. Bu kalça böyle olmaz. Bu kalça biraz daha böyle büyüteceğiz, tamam mı? Evet arkadaşlar seviyemiz açıldı. Yeni yeni tavan açabiliyormuşuz, tamamdır. Şöyle arkadaşlar tavanlarımızı artık nasıl yapabiliriz? Modern tavan diyor. Cam tavan diyor. Dayıcım hani tavan yapabiliyorduk. Siz benimle taşak mı geçiyorsunuz Allah için? Bizim bu evin arkasına girebiliyoruz mu arkadaşlar? Şu an bıraktım öyle, spor salonu kendi kendine işliyor. Ben sizde işler herhalde. Bakayım arkadaşlar, bizim burada ev de vardı değil mi? Bak içine de girebiliyormuşum. Ama burası ev ev değil ki. Çık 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 çık, insan içi buralıyor. Bakayım benim buradaki spor salonunda da arkadaşlar, spor salonu diyorum. Burada şey vardı, kerane vardı. Boks kulübü, boks kulübüsünü alacağım arkadaşlar ama şu an hala şu seviyem yeterli olmuyor ya. Blackjack oynuyorum arkadaşlar. İki tane yüzük girdim. Dayı oyna. Bastım arkadaşlar, bunda durdum. Hiç bilmiyorum, Allah çarpsın gram blackjack oynamasını bilmem. 4 dedi, 5 dedi, ben kalmayı tercih ediyorum. Ne oldu? Aha yine kazandım. Ananı avradını. Spor salonumuzun reklamını da verek arkadaşlar. Bak şu şekil, şu güzel karıyı verek mesela. Yerleştir baba, yerleştir. Bak bir tane de şuraya yerleştirek. Neredeydi? Bir tane daha vardı. Bak şuraya. Her yerde millet görsün, reklamımızı görsün. Bir tane de şundan arkadaşlar. Burada gelip basketbol oynayabiliyor mu? Oynayamıyor mu ben basketbol ya? Ya sen de bir peşinden gelme Allah için, bir gelme ya. Deprem oluyor, deprem oluyor, deprem oluyor, deprem oluyor.
Arkadaşlar tekrar depreme yakalandık anasını satayım. Tekrar deprem oldu yine. Bilmiyorum kamerada da gözüktü mü gözükmedi mi, baktım hemen sallandım ki zaten hemen annem de fark etti. Hemen bir dışarı kaçtık, biraz durduk tekrar. Kütahya'da olmuş, yeni baktım Kütahya'da 4.6 büyüklüğünde deprem olmuş. Allah daha beterinden korusun, ne diyeyim. Bak iki videoda depreme yakalanıyorum. İki videoda depreme yakalanıyorum. Evet, bir tane daha şu an bana bildirim geldi. Bu sefer 4.8'de olmuş Kütahya'da bu sefer. Önce mi geldi sonra mı geldi bilmiyorum. Birazdan sallanırsak o zaman göreceğiz, bilmiyorum arkadaşlar. Allah yardımcımız olsun. Bilmiyorum ne diyeceğimi gerçekten hiç bilmiyorum. Size de diyebileceğim tek şey dikkat edin. Dayı ben böyle şimdi video çekiyorum ya. Deprem oluyor, benim tüm böyle hevesim gidiyor. İşte yemin ederim böyle hevesim gidiyor ya. Video çekme böyle tüm hevesim gidiyor. Öf. Vallahi moral falan kalmadı arkadaşlar. Moral kalmıyor. Ben böyle kafam iyice bozuluyor bak. Dayı bak zaten daha yeni deprem oldu. Sana da çok ayarladım. Çık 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 çık, sen çık. Arkadaşlar buradan geldim, tavanımı artık değiştireyim bak. Tavanım şu haldeyken de şu hale düştü. Bir sonraki seviyede bak birazdan G8 olduğumuzda camlı tavana geçeriz. Bu daha güzel oluyor. Şundan daha baba tamamdır. Güzel güzel, yine güzel duruyor. Lan şu seviyede bir geçsem yan tarafa da alsam arkadaşlar bölümü kapatacağım. Yine kısa sürecek Şimdi hazır deprem de olmuşken arkadaşlar ben öyle şimdi kendimi video kapıp da ne olur olmaz diye şey yapmayayım. Bak yine bana bir deprem bildirimi geldi anasını satayım. 117 kilometre bulunduğunuz yerden 117 kilometre ileriden deprem olmuş diyor bana. Siz de umarım beni anlarsınız arkadaşlar. Deprem olunca da ben de burada videonun başında kalıp kalmıyorum arkadaşlar. Hatta bazen bilgisayar başında anlamıyorum. Benim koltuğum da ayrıca sallandığı için zaten pek fazla hissetmiyorum. Ama az öncekini hissettim. Zaten arkadaşlar bir iki ayda böyle sürecekmiş. Artçı depremler sürecekmiş. Pek fazla korkmaya da gerek yok aslında ama siz yine de beni dinlemeyin. Ben kahin değilim, şey değilim, bilim adamı değilim. Bana inanmayın, tamam mı? Bak bana inanmayın, ben bilemem. 5.3 olmadığı sürece yaşıyoruz galiba. Ama diğer türlü olursa var ya. Dayı ben size yarrağı yedik. Açık açık yarrağı yedik yani. Demeyin sonra sen niye küfür ediyorsun dayı. Olması gereken bu zaten de. Ama dayıcım gerçekten şu operatörler var ya ne işe yarıyor? Bak ben her ay anası dedim 50 TL 50 TL yatırıyorum anasını satayım. Bak kapanmıyor, 50 TL her ay 50 TL yatırıyorum. Biraz ucuzdan kaçıyorum, 50 TL 50 TL yatırıyorum. Ben fatura bir türlü bitmiyor. Borcum bir türlü bitmiyor. Anasını satayım bak geçen depremde direkt birisini aradım, tam arkadaşımı aradım. Lan baktım telefonu çalmıyor dedim. Bu gerizekalı yine acaba telefonun şarjı mı bitti, şey mi oldu dedim. Söyledim arkadaşıma. Meğerse operatörlerde sıkıntı var. Sonradan da ben de bunu okudum. Dayı harbiden lafa gelince güzel para alıyorsunuz da. Güzel sokuyorlar. İşlerine gelmeyince de bozuluyorlar. En ufak şeyde hemen çöküyorlar. Buradan da operatörlere sesleniyorum yani. Tabi benim sesimi ne yapsınlar? Yine arkadaşlar gelelim burada soyunma odasına 2-3 biraz daha kabin daha eklemeye hedefledim, planladım, anlamam artık kafamda biraz bir dalgına girmedim değil arkadaşlar. Yani bak şu an konuşamıyorum, ne dediğimi de bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar kadınlar için de geldim buraya iki tane yerleştiriyorum. Bakın ne kadar var bilmiyorum. Bir tane de buraya yerleştirdim. Ayrıca başka nereye? Bunu bir tane daha buraya yapıştıralım, tamamdır. Tamamdır. Böylece böylelikle oldu arkadaşlar. Biraz daha soyunmak alanlarına bak, kafam düşünceye girdim, şu an konuşamıyorum da bak. Her an biraz paniğe giriyorum. Psikolojim bozuldu la. Bak bu sapata gelmiş sözde burada bak.
Spor yapıyorum amacıyla gelmiş. Adamın götünü elliyor. Siz ne sapık bir insanlarsınız be. Roller değişmiş artık, yemin ediyorum artık buradaki sevişme rolleri de değişmiş. Evet arkadaşlar, bugün de bitti. Şimdi arkadaşlar spor boks kulübü varmış. Boks bu amını sikim söyleyemedim. Gidip boks kulübünü açacağız arkadaşlar. Bir canlı ring döndüreceğiz. Sonra da bu bölümü burada kapatacağım arkadaşlar. Pek fazla da şu an biraz tedirgin olduğum için videoda çok fazla devam etmek istemiyorum. Siz de lütfen beni anlayın. Dayı ben artık bir boks amını sikim söyleyemedim lan. Neyse ben boks kulübü sahibiyim. Neyse arkadaşlar girdim. Etkinlik saat 10'da başlayacak. Hani boksçular, ben dövüşebiliyor mu? Ben antrenman bir şey yapamıyorum ki burada. Çıkan Montana yollarım delik. Patlar frenimiz yanlar bebek. Öncesi kendini bulman gerek. Gel aha arkadaşlar birisi, aha bu ne yapıyor? Tony Montana ve Anthony Montana. Ne bahis mi yatıyor lan? Tahmini değer 830'u dövüşü bir bahse giriyorum. Selam. Tam bahsi kabul ettim. Harika bir maç olacak. Ana tamam lan. Hangisine bastıkları belli mi kardeşim? Ne haber? Dövüşü için bir bahse gidiyorum. 378 tam, buna da kabulüm. Lan illegal iş illetiyoruz ha, iyi iyi. Sen ne istiyorsun, sen bana ne vereceğim? Bana şeyini verebilirsin. Arkadaşlar yüksek paralarla giriyor millet. Helal olsun. Sen ne vereceksin lan? Selam Karol. Dövüşü için bahse girerim 600 o. Çak işim sen gözün gelmesin. Dayı herkes bu adama daha çok yatırdı şu an. Benim buradan ben burada kazancım ne olacak? Aha birisini aldı, cep telefonu mu koydu? Tamam hadi bunu da kabul. Cep telefonu 200 dolar ediyormuş. Tamam onu da koyduk. Evet arkadaşlar bu da 510 dolar koydu. Bu dövüşe şu an daha çok para verdi. Telefon buna da bir 300 dolar bir şeyler koydular arkadaşlar. Buna kaç? 2230 2160 koydular. Buna da 2700 koydular. Evet dövüşü aha başlıyorlar. Dur hakem benim, dur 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 dur. Aha başla. Hop. Maşallah maşallah. Aha. Sıyrıldı la. Beyazı mı kazanması lazım? Beyazlar çok para. Siyahlar çok fena savunuyor arkadaşlar. Kendini var ya böyle Muhammed Ali gibi kendini sağa sola savuruyor yemin ediyorum. La öyle dövüşmeyin sen de, ben hiç öyle dövüş beklemedim. Böyle sağa sola vurun kırın birbirinizi. Aha. Lan ne oldu öyle? Dayı anasını satayım. Ben ne kadar kazandım? Benim kazancım ne oldu? Ha, adama şöyle yaptı, geberdi gitti ya. Neyse arkadaşlar böyle de görmüş olduk. Bu bölümün de bugünlük sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Boks kulübü aldık. Normalde devamını çekecektim. De şu an gerçekten tedirginim. Annem de içeride, o da tedirgin. Artçı depremler olmaya devam ediyor ve oluyor. Şiddetini artarak daha çok oluyor. 6.2'lik depremden uykuda yakalandığım için ayrı bir travma var şu an. Çok fazla da video devam ettirmek istemiyorum. Yani şu an şu zamanlarda beni şu anlık anlarsa çok sevinirim arkadaşlar. Telafisini yaparız size. Sizden ricam arkadaşlar kanala abone olun. Bir önceki videoyu beğenin. Bir önceki serilere gidip izleyebilirsiniz. Yorum atın, düşüncelerinizi beğenin, belirtirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet, sizi görüşmek üzere.